Altınordu Belediyesi, hem on dokuz Mayıs hem de Mayıs yedisi coşkusunun bir arada yaşandığı muhteşem bir konserle yaza merhaba dedi. Yerel gruplardan Filtre ve Karadeniz ezgilerinin sevilen sesi Kürşat Gürel'in sahne aldığı konsere gençler başta olmak üzere vatandaşlar yoğun ilgi gösterdi.
Sabahlar olsun diye yarınları bekledim. Gökyüzüne dalıp da nice hayaller kurdum.
Başkan Tören, bu yaz sürprizlerimizle kültür ve sanata hep birlikte doyacağız dedi.
Öncelikle bu coşkulu kalabalığı ben de selamlamak istiyorum. İyi akşamlar Ordu. İyi akşamlar Altınordu. Baharın, bereketin, huzurun, en çok da gençliğin ve geleceğin sesini, duygusunu hissettiğim bu meydandan tüm Türkiye'ye selam olsun. İyi akşamlar Altınordu. Sevinciniz, coşkunuz, mutluluğunuz, birliğiniz, beraberiniz, beraberliğiniz daim olsun. Yeşilin, mavinin başkenti, ordumuzun kalbi Altınordu'dan sanatçı dostumuz Kürşat Güler Bey'e gönül dolusu selamlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Eyvallah. Daha yeni başladık. İnşallah. Mayıs ayı bizim için özel bir ay. Baharın uyanışı, bereketin cemre cemre kalplere düşüşü, aynı zamanda kültürün ve sanatın şehri Altınordu'da kültür ve sanat etkinliklerimizin bir nevi başlangıcı. Biz Mayıs yedisini Karadenizliler olarak çok ayrı kutlarız. Doğru mu? Gerçi bu Mayıs yedisinde arzu ettiğimiz gibi yağışlar müsaade etmediği için yedi dalgadan atlayamadık. Ama yazın bitimine kadar sanattan, kültürden yorulmaya hazır mısınız? Harika sürprizlerimiz var. Genç kardeşlerime, kendini genç hisseden hemşehrilerimize, bugün ekranları başından ayrıca bizi izleyen, yaz tatilini Ordu için planlayan hemşerilerimize ve aynı zamanda yaz döneminde şehrimizi ziyaret edecek misafirlerimize Anadolu coğrafyası gibi kollarımızı açtık ve bu yaz mutlaka Altınordu'da, Ordu'da sizleri bekliyoruz. Çünkü dolu dolu sürprizlerimiz var. on dokuz Mayıs bağımsızlık meşalemizin yandığı, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Kuvayi Milliye ruhunu Anadolu'ya yaydığı Karadeniz, Samsun, Ordu, tüm Türk gençliğine buradan selam olsun. İyi akşamlar Altınordu. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Olsun bu gözler görmeyeyim bir daha. Benim aslıma aynalı Martin yaptırdım da narini kendi neslime. Aynalı Martin yaptırdım da narini kendi neslime. Alkışlar. Ordunun dereleri yukarı aksa, vermem seni ellere. Ordu üstüme kalksa, sürmelim ama. Onun dereleri.
Etkinliğe katılan vatandaşlar, Altınordu Belediyesi'ne ve Başkan Tören'e teşekkür etti.
Çok güzel bir etkinlik olmuş. Aşkın Başkan'a teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Öncelikle gençler adına bence çok güzel planlanmış bir şey. Yani böyle etkinliklerin olması hem Ordu için hem de gençler için güzel bir şey. Aşkın Başkanımızdan bunun devamını bekliyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Değerli izleyicilerimize
Güzel bir konserde Aşkın Başkan'a teşekkür ediyoruz.
Kimse
Aşkın Başkan'a çok teşekkür ederiz. Konserlerin devamını diliyorum.
Ee, çok güzel etkinlik. Bu etkinlik için Aşkın Başkan'a çok teşekkür ediyoruz. İnşallah e, konserlerin devamını bekliyoruz.
Konserlerde çok eğleniyoruz gençler olarak. Devamını bekliyoruz. Aşkın Başkan'a çok teşekkür ederim.
E, konserler çok güzel. Aşkın Başkan'a buradan teşekkürlerimizi iletiyoruz ve devamını bekliyoruz. Teşekkür ederiz. <laughs> Aşkın Başkan'a çok teşekkür ederiz. Konserlerin devamını istiyoruz.
Aşkın Başkan'a teşekkür ederiz. Böyle konserlerin devamını bekliyoruz.